Değerli yatırımcılar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün on dört Temmuz iki bin yirmi bir ve günlerden ise çarşamba, haftanın ortasındayız. Görmüş olduğunuz gibi gün içerisinde e, İngiltere, tar- İngiltere tarafından gelen üfe rakamları e, yine beklentiye paralel bir şekilde geldi ama tüfe rakamlarında yine beklentinin üzerinde bir artış söz konusuydu. Dün Amerika'ya baktığımızda da yine tüfe rakamları konusunda pozitif, daha doğrusu yani beklentinin yine üzerinde gelen rakamlarla karşılaştık. Ee, bunun da zaten etkilerini yine pariteler üzerinde ve altın üzerinde yine izlemiş olduk. Hareketli dakikalar geçti. Birazdan inceleyeceğiz. Bugün için kritik verimiz var mı derseniz Fed Başkanı Powell'ın e, yine bir ifadesi, bir e, sunumu olacak. Bunu takip edeceğiz. Bunun dışında başka İngiltere tarafından gelecek olan, İngiltere Merkez Bankası'ndan gelecek birkaç üyenin açıklaması olacak. E, Beige Book raporu Fed tarafından akşam saatlerinde yayınlanacak. Buna bakacağız. E, bunun dışında değerli dostlar, yine üretici fiyat endeksi gıda enerji hariç e, yine gelecek Amerika tarafından. Buna da şöyle bir bakacağız ve yurt içi piyasalarda da saat on dörtte e, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Bunu da yine hep beraber değerlendiririz. Şöyle bir bakarız. Dolar T L üzerindeki muhtemel etkileri ne olabilir diye. Evet, Euro dolar tarafında dün yaşanan hareket sonrası bakın şu şekilde bir on sekiz seviyesinin de altına doğru indik ve e, şu anda da bir on sekiz seviyesinin altında tutunmaya çalışan bir görüntü var. Hatta fark ettiyseniz şurada bakın bir on sekiz pardon bir on yedi yetmiş ikiye kadar gelip bir yukarı tepkiyle beraber bir on yedi doksan sekiz yaptı ve bir on sekiz denemesi başarısız oldu ve aşağı geldi. E, bu da bir on sekiz altında biraz daha kalıcı olma konusunda ısrar edebileceğini gösteriyor bize şu anda Euro dolar tarafında. O yüzden dikkat etmekte fayda var. bir on sekiz seviyesinin altında kaldığı sürece tekrar geri çekilme hareketinin devam potansiyeliyle karşımıza çıkabilir. bir on yedi kırk dokuz seviyesi ve arkasından da bir on yedi yirmi beş seviyelerine doğru da geri çekilme gün içerisinde devam edebilir. Ancak bir on sekiz üzerine doğru bir tepkiyle karşılaşırsak da on sekiz yirmi beş, bir on sekiz elli altı ve bir on sekiz seksen beş hedef olarak kullanılabilir.
Sterlin dolar tarafına baktığımızda durum nedir? Sterlin dolar tarafında da gördüğünüz gibi yine bir aşağı hareket söz konusu, fakat hafiften yine bir toparlanma var. Hani net olarak kendisine bir yön çizebilmiş gibi durmuyor hala. Ee, burada da bir otuz sekiz civarlarının önemli olduğunu söyleyelim. bir otuz sekiz, otuz sekiz on bu civar seviyenin üzerine doğru bir üzerinde kaldığı sürece yine bir otuz dokuz civarlarına doğru otuz sekiz doksan beş, bir otuz dokuz buraya doğru bir yukarı hareket potansiyeli var. bir otuz dokuzu otuz dokuz on altıyı yukarı kırarsak da bir otuz dokuz yetmiş yedi yine hedef olarak kullanılabilir. bir otuz dokuz on altının altında ise tekrar dediğim az önce bahsetmiş olduğumuz bir otuz sekiz desteğine, buranın da altına inersek de otuz yedi altmış üç ve otuz yedi otuz iki desteklerine hareket söz konusu olabilir diyebiliriz. Evet, altın tarafında dün de söylemiştik bin sekiz yüz on iki, e, aşağıda da bin sekiz yüz doksan altı, e, kritik ana destek ve dirençler. E, fark ettiyseniz dün yine yukarı çıktı, aşağı doğru doksan sekize geldi. doksan sekizden sonra tekrar boynunu yukarı büktü. E, bin sekiz yüz on altı test edildi. E, şu anda da bin sekiz yüz on iki civarlarında. Artık, e, bin sekiz yüz yirmiyi baz almakta fayda var. bin sekiz yüz yirmi üzeri yukarı trende devam diyebiliriz. E, bin sekiz yüz yirmi kırılamazsa da tekrar bin sekiz yüz sekiz, pardon, bin sekiz yüz dört nokta yetmiş. Tamam, şurası. Arkasından da bin sekiz yüz, bin yedi yüz doksan sekiz ve bin yedi yüz seksen dokuz destekleri de karşımıza çıkabilir. Ancak bin sekiz yüz yirmiyi yukarı yönlü kırarsak da hareketin bin sekiz yüz yirmi sekiz ve bin sekiz yüz otuz beşe doğru da devam etmesi mümkün gözüküyor. D A X tarafına baktığımızda on beş bin yedi yüz seviyesi, on beş bin altı yüz yirmi beş üzerinde on beş bin yedi yüz, yedi yüz seksen hedeflerimizin her ikisi de artık ulaşılmış oldu. Önce on beş bin yedi yüze, şimdi de on beş bin yedi yüz seksene ulaştık. on beş bin yedi yüz seksen üzerinde kalıcı olabilir ise, bakın denedi denedi daha olamadı. Bunu başarabilirse on beş bin sekiz yüz altmış, on beş bin dokuz yüz otuz yedi seviyeleri ve arkasından da on altı bin psikolojik direnç seviyesi hedef olacaktır. Ancak on beş bin yedi yüz tekrar aşağı yönlü geçilir ve on beş bin yedi yüzün altında on beş bin altı yüz yirmi beş seviyesi de kırılırsa on beş bin beş yüzlere, arkasından da on beş bin üç yüz doksana doğru bir tepki yine devam edebilir. O yüzden on beş bin yedi yüz seviyesi, e, ve yedi yüz seksen seviyesi bugün için kritik diyebiliriz. Bitcoin tarafına geldik. Aşağı doğru bir geri çekilme vardı.
Şu şekilde bu geri çekilme sonrası yukarı doğru bir tepki üç bin, otuz iki bin sekiz yüz on iki ama trend devam ediyor hala. O yüzden hani gün içerisinde en kötü ihtimalle otuz üç bin üç yüz altmış seviyesi altında aşağı hareketin devamını bekleyebiliriz. Hedef olarak da otuz bir bin iki yüz elli ilk hedef seviyemiz. E, buranın da altında şurada görmüş olduğunuz, e, otuz bin seksen seviyesine kadar da geri çekilme yine söz konusu olabilir. Ancak, e, ancak otuz üç bin üç yüz altmış seviyesi yukarı doğru kırılırsa da otuz dört bin yüz elli, otuz beş bin ve otuz beş bin dokuz yüz on beş seviyesine doğru da yukarı çıkış hareketi söz konusu olabilir. Ethereum tarafında iki bin seviyesinin altına indik. bin dokuz yüz kırk seviyesindeyiz şu anda. bin sekiz yüz yetmiş beş seviyesi bizim hedef noktamız. Zaten buraya ulaştıktan sonra bu tepkiyi yaptı. E, şu anda da bin sekiz yüz yetmiş beş altına doğru bir hareket gözlersek bin yedi yüz doksan altı ve bin yedi yüz elli destekleri karşımıza çıkar. Ancak iki bin seviyesinin yeniden üzerine doğru bir tepkiyle karşılaşırsak da iki bin yüz yirmi beş ve iki bin iki yüz elli dirençleri yine hedef olacaktır. iki bine bu yüzden dikkat diyoruz. Dolar Türk Lirası tarafında sekiz altmış dört seviyesi kırılmıştı. Aşağı doğru geldik. E, fakat yine bugün Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın faiz kararının olmasının verdiği bir tedirginlikle beraber yeniden yukarı doğru bir hareket peşinde, ancak henüz bir kırılım söz konusu değil. E, bu yüzden yapılması gereken hamle, e, aslında faiz kararını bekleyip, e, tedirginlik biraz daha geçtikten sonra hareket etmek, karar vermek olacaktır. Ha, bu arada, e, e, faiz oranları konusunda da bir değişiklik beklenmediğini de, e, hatırlatalım. O yüzden de bakalım bu hareket yukarı hareket sonrası tekrar bir geri çekilmeyle karşılaşacak mıyız? Göreceğiz hep birlikte. Kritik noktalar sekiz altmış dokuz, sekiz yetmiş dört, sekiz yetmiş sekiz seviyeleri yukarıda. Ee, aşağıda ise sekiz elli dokuz seviyesi altında sekiz elli dört seviyesi ve arkasından da sekiz elli dördün altında sekiz kırk dokuz ve sekiz otuz, sekiz kırk seviyeleri de yine hedef olarak kullanılabilir. Borsa İstanbul tarafında bin üç yüz kırk üç desteğine kadar geldik. Buradan bir tepki var bin üç yüz altmışlara doğru. Ee, bin üç yüz yetmiş beş geçilirse belki hareket bin üç yüz doksan ve bin dört yüz altıya doğru devam edebilir. O yüzden bin üç yüz yetmiş beşe bugün dikkat edeceğiz. bin üç yüz altmış üçe kadar tırmanan endeks için bin üç yüz yetmiş beş üzeri ne doğru bir çıkış gelirse ne ala hareket devamı en azından belki söz konusu olabilir. O yüzden bunu takip etmekte fayda var. Ee, Şuradaki trend çizgisine de dikkat edelim. Belki kırılım ile beraber yeni bir e, yine hamle söz konusu olabilir. Şu hareketi de takip etmekte fayda olacak. E, şurayı da göz ucuyla da olsa kontrol edebiliriz. Olası yukarı hareketlerde dediğimiz gibi bin üç yüz yetmiş beş üzerinde bin üç yüz doksan ve bin dört yüz altı, belki bin dört yüz yirmi bir sonrasında test edilebilir. Ancak bin üç yüz kırk üç aşağı kırılırsa da bin üç yüz yirmi sekiz ve bin üç yüz on iki destekleri bizi bekliyor ve hedef olarak kullanılabilir. Peki şimdilik benden bu kadar değerli dostlar. Herkes kendine iyi baksın. Bol kazançlar diliyorum. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoş, hoşça kalın.